Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında. Yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında demiş Üstad Hamdi Tanpınar. Üstad Hamdi Tanpınar'ın şiirinde de dediği gibi burası ne Didim'in içinde ne de Didim'in dışında. Arkadaşlar burası Didim'e beş kilometre mesafede yirmi beş dönüm bir arazi. Bugün bunun tanıtımıyla sizlerle beraberim. Arsamız tarla vasfındadır. Tarlalarda yüzde beş imar var arkadaşlar. Ee, buraya yirmi beş bin dönüm içerisine bin iki yüz elli metrekare çiftlik inşa edebilirsiniz. Böyle muhteşem bir alanda bir çiftlik buraya yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burası aynı zamanda bir yatırım fırsatı. Çünkü böyle yirmi beş dönüm tamamen deniz manzaralı harika bir yer bulma fı-, e, şansınız Didim'de çok az. Artık azaldı. Her yer, e, imara açıldı, parselizasyona uğradı ve her yere inşaat yapıldı. Bu şekilde yirmi beş dönüm bir arazi Didim'de hemen hemen kalmadı. Bu aynı zamanda gelecek için çok büyük bir yatırım fırsatıdır. Çünkü neden yatırım fırsatıdır? Burada ileride imara açılabilir. İmara açıldıktan sonra buranın değerini tahmin etmek şu an için imkansız. Kökü bende bir sarmaşık olmuş dünya sezmekteyim. Mavi, masmavi bir ışık ortasında yüzmekteyim demiş Üstad Hamdi Tanpınar bu şiirinin son mısralarında. Üstad Hamdi Tanpınar'ın şiirinde bahsettiği gibi arsamız masmavi bir dünyaya açılıyor.